Amacınız ne? Siz ne yapmak istiyorsunuz? Nedir yani?
Film çekmek istiyoruz.
Eğer Leyla gelmezse atlarım.
Böcek kedini yemiş. Yalnız bıyıklar çok iyi görünüyor.
Yani abinin karşısına çıkıp böyle böyle diyecek yüzüm de yok. Onun verdiği parayla bir dükkan açtık. 3 kuruş para kazanıyoruz.
Uğur filme bak. Sen Leyla'ya aşık bir kahramansın. Şimdi böyle bir tane böcek var mesela büyük. Senin düşmanın bütün mahalleye saldırıyor falan. Hem mahalleyi hem de Leyla'yı böcekten kurtarıp herkesin gözünde kahraman olacaksın. Film bu.
Biz de çıktık denedik olmuyor. Abuk sabuk şeyler çektik. Tanıdığı falan vardır sektörde.
Bora Tekay.
Adeta yokmuşuz gibi tekrar buraya bağlayabiliyoruz.
Bu tablonuz çok etkiledi beni. Ben de bilmiyorum.
Sen yani Kendi hapsolmuşluğunla yüzleştin çünkü.
öyle hissettim sadece.
Sanat böyle bir şey. Alo, Haluk geldiler abi.
Bak kameraya gülümse, gülümse. Manyak mısınız adamı 3 senelik emeği, 90 lira. Utan lan, utanır insan biraz.
Engin abi var mesela bizim dayının oğlu arsalar, evler bir sürü parası var adamın yani.
Hadi gidelim, parayı alalım, kızı alalım, filmi çekelim.
Memati, ya şöyle bir durum var.
Biz ilk biz de çıktık. Erdal var, Erdal.
Sıkıntı olmaz mı? Bunlar oynarlar mı?
Hayatta olmaz, herkesi kırar, bizi Koşan Uğur'un ayakları.
Bir dakika.
Böcek! Böcek bana bak bana!
Leyla ev, İç gün.
Gün gün.
Bir şey diyeceğim. Filmde böyle daha oynayacağım değil mi?
Kendi rızamızla oynadık. Para almadık.
Para bitti. Nasıl bitti?
Bak lan çocukla Behzatçı'ya gelmeden bak o para gelmeden.
Niye sokuyorsun Erdal'ı? Erdal'ı niye sokuyorsun?
Engin abi Leyla'yı sözlemiş ya.
Ne?
Bu kostümün içinde de bir kahraman falan yok. Yalnızca senin için çarpan bir kalp var.
Bir yolculuğa çıktın sen. Şimdi o yolcu kurbana dönüştü.
Lan git! Yürü git!
Lan! Oğlum rahat
Abi.
Oğlum gitsene ya. Ya prodüksiyon! Gökçe abi Allah aşkına.
Hadi.
Bırakmayacağız ki.
Oğlum sen. Yürü. Yürü. Yürü.